Günaydın. Özellikle trafikte olup işe gitme çabası içindekilere daha fazla günaydın.
Herkese kolaylıklar dileyelim Selahattin Kınalı.
Evet.
Şimdi çok güzel gidiyor Trabzonspor. Sizinle de sık sık bütün maçlarından sonra konuşuyoruz. Bir bir maçları alarak yoluna devam ediyor ki ben az evvel izleyenlerle birçok rakam buluşturdum. Siz de muhakkak hakimsiniz onlara.
Evet, dinledim. Evet.
Ee, yenilmezlik halkası sekize çıktı. dört maçlık galibiyet serisi beşe çıktı. yüz günü aşkın süredir deplasmanda kaybetmiyor. Abdullah Avcı'yla üst üste beşinci galibiyet. Bunlar çok kıymetli şeyler. Bir de tabii kasket modası var. O da çok güzel bir sinerji sağladı değil mi camiada? Son görüntüyü yorumlayalım.
Ee, nostalji özellikle gününü yaşarken e, mutluluğu, aradığı mutluluğu bulamayanlar için nostalji e, bildik, tanıdık bir duygu, hoş bir duygu. E, ama bu bir oyun. E, endüstrinin bir parçası e, aynı zamanda işte bu tür görüntüler. Ahmet Suat Özyazıcı'ya e, e, hatırlatıyor hepimize. Sevgili hocamıza da buradan selam gönderelim. Aslında onun asıl işareti, asıl e, şifresi tevazudur.
Hı hı.
E, Trabzonspor e, tevazunun adıdır as- aslında. Az kaynaklarla, kısıtlı kaynaklarla fazla üretim. Dünkü maça skor yazarı olarak bakarsak Çiğdem, deriz ki işte dediğin gibi, bu arada K C'de adım Salahattin diye yazıyor. Fena bir isim değil ama Selahattin olsa daha iyi olur. Arkadaşlara söyleyeyim. Düzelsinler onu.
<laughs> Tabii hemen.
Ee, şey, skor yazarı olarak bakınca diyoruz ya işte sekiz maç yenilmedi. E, galibiyet serisi beş maça çıktı. Bunlar hep güzel şeyler. İşte ne deriz? İşte gümbür gümbür geliyor takım. Av zamanı şu bu, çok güzel şeyler söyleriz. Taraftar da bundan mutlu olur. Bu skor yazarı işin tarafı. Ama bir de spor yazarı olarak ya da işte hani kendimizi de çok önemse, önemselmiş gibi konuşmayalım da spor yazarı kimliğiyle bakarsak eğer Trabzonspor kazandığı maçların bir ikisi hariç hiçbir oyunu domine edemedi henüz. Yani skor alarak e, günü kurtarıyor Trabzonspor ve kendisini yukarıya doğru taşıyor. Hiç beklemediğimiz e, bir hızla taşıyor üstelik bir puan ortalamasıyla. E, ama şu an elimde şey var Çiğdem, maçın bütün istatistikleri var. Bütün istatistiklerde Malatyaspor önde.
Evet.
Yani topla oynama, ikili mücadele, hava topu kazanma, top boş topu kazanma, pas arası e, isabetli şut konusunda <laughs> sadece Trabzonspor önde. Kaleyi bulan şut sayısı iki, attığı gol Trabzonspor'un iki.
Hı hı.
Malatyaspor'un da doksan yüz dakika boyunca kaleyi bulan şutu bir. Yani bir, bir bu istatistikte Trabzonspor önde ve maçı da işte bu istatistikte kazandı. Ama oyun olarak hani Oyunun gücünü eğer yorumlamak gerekirse ki asıl yapmamız gereken budur.
Hı hı.
E, skor yazarlığı işin en kolay kısmıdır. E, bu konuda Trabzonspor dün de Malatya'da mahkum oynadı ama maçı kazandı. Niye? Çünkü Abdullah Avcı'nın gelişiyle Trabzonspor arkayı toparladı. İşte Vito katkısı, Edgar Ié'nin müthiş performansı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela dün hoca e, rakibin ve sahanın durumuna göre Hüseyin Türkmen tercihiyle oyuna başladı diye o kadar eleştiriler aldı ki hem de onu en çok sevenler tarafından. Yani sevgimiz de yani bir oyuncu tercihiyle hemen sorgulanabiliyor. Bu çok düşündürücü bir şey ya.
Hı hı.
Hoca, hocana güveniyorsan, ki güveniliyor hocaya. E, hoca bir tercih yapmış, saygı duyacaksın. E, gayet de mantıklı düşünmüş yani. O işte tarla gibi sahada. E, belki hani Malatyaspor cephesi o kadar da kötü değil dedi ama eminim ki onlar da hani söylediklerine inanmıyorlardı. Çünkü top kendi kendine yuvarlanırken bile <laughs> azap çekiyor böyle.
Hı.
Zıplıyor filan böyle.
Evet.
Komik görüntüler vardı. Ya burada bile hocayı eleştirmek için e, pusuda bekleyenleri e, anlamıyorum ama bu, bu pusu duygusu Doğu toplumlarında çok olur. Biraz ondan mı oluyor anlayamıyorum. E, bu da dikkat çekici bir şey oldu benim için. Hiç beklemediğim şeydi. Oysa Hüseyin hocasının beklediklerini yaptı. Cevabını verdi. Hoca da zaten maç sonrası açıklamalarında bunu söyledi.
Hı hı.
Ama e, arkayı toparlayınca işin en zor kısmı o. Onu toparlayınca e, bir takım havasına bürünüyorsun. Fakat teknik adam farkına yaratacak olan e, hücum alternatiflerinin çokluğudur. E, o anlamda Trabzonspor sanki arkayı toparlayalım biz. Ön tarafta nasılsa Nwakaeme, Ekuban ve Djaniny gibi e, ne yapacağı kestirilemeyen, önceden kestirilemeyen yetenekli ayakları var. Onlarla da bir gol buluruz. Bir gol, iki gol buluruz, maçı kazanırız. Evet, bu taktik tutuyor. Evet ama bu e, taktikle, bu oyun gücüyle tırnak içinde skorları kazanabilirsin.
Hı hı.
Fakat e, skorlarla günü kurtarırsın. Sezonu kurtaracak olan oyun gücündür. E, hoca da bunun farkında zaten. Sık sık söylüyor. Ama oyun gücünün birazcık daha fazla hızla kazanması gerekiyor Trabzonspor'un. Ama her şeyden önce şunu söylemek lazım. Tabii Abdullah Avcı kendi kurduğu bir takım değil. Devre arasındaki iki tane iki müthiş katkısı var. Ee, Bakasetas ve Berat, Berat gibi isimleri. Ee, onlarla, onlardan da verim alıyor Trabzonspor. Bu arada Bakasetas'ın dünkü açıklamasını yaparken e, kurduğu e, çerçeve aslında e, mental olarak da e, üst düzey bir oyuncu olduğunun işaretlerini veriyor. Hani sadece oyundan değil, dünyadan da haberi olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
O, o da Onun adına umut verici bir şeydi. Hoşumuza gitti. E, dediğim gibi e, hakemin yorumlaması gerekirse de e, bir izleyici olarak yorumlarsak, e, spor yazarı olarak e, çok faul çaldı. Mesela Trabzonspor Beşiktaş maçında yirmi faul vardı. E, herkes işte iyi bir maç oldu. Bir futbol maçı izledik dedi. Ama e, dünkü maçta kırka yakın e, faul düdüğü çalındı. Her şeye çaldı hoca. Tabii buradan hocanın da şunu şunu öncelemiş olabilir.
Hı hı.
Hani sağ kötü, oyuncular sakatlanmasın. E, o kaygıyla belki her gördüğüne çaldı hoca yani. E, Malatyaspor inanılmaz bir kendi ortalamalarının da üzerinde duran top kullandı ama Abdullah Hoca maç öncesi de hani Malatyaspor'un uzun ve e, ortalarla gol arayan bir takım olduğunu ve ona göre tedbir alacaklarını söylemişti.
Hı hı.
Aynen dediği gibi oldu. Senaryo işledi ama hem e, Trabzon'un stoper defansının hava toplarında e, başarısı hem de Uğurcan'ın kendi standardına yakın bir oyun çıkarması Malatyaspor'un gol bulmasını engelledi.
Hı hı.
Bir görüntü vardı Çiğdem. E, otuz üçüncü otuz, otuz üç, otuz dördüncü dakika galiba. Ekuban e, bir top kaptı Zeki Yavru'dan e, ve hücuma kalktı. Malatyaspor ataktaydı. E, Ekuban öyle bir hızla e, hücum bölgesine geçti ki e, arkadaşları ona yetişemediler ama ya Trabzonspor'dan bir oyuncu Ekuban'la birlikte e, hücumu çoğalttı.
Hı hı.
Dört kişi oldu Trabzonspor ama Malatyaspor'u o anda oyunu ne kadar istediğini gösteren şifreydi aslında o görüntü. Malatyaspor'un sekiz oyuncusu birden geldi, koştular Ekuban'la birlikte ve kendi e, ceza sahasının etrafında pozisyon aldılar. Zaten o ataktan da bir sonuç alamadı Trabzonspor. Ama oradan da Malatyaspor'un hocasının da Hamza Hoca'nın da dediği gibi e, maçı ne kadar istediğini gördük aslında.
Hı hı.
Çok iyi hazırlanmışlar. Ama e, ne yaparsan yap sonunda e, kalite farkı bir şekilde ortaya çıkıyor. Trabzonspor'da kalite farkıyla e, bu maçı kazandı. İddiasını önümüzdeki haftalara taşıdı ama e, bilmiyorum sen Trabzonspor'un <laughs> şampiyonluk iddiasını ne görüyorsun ama e, şey gibi e, geçen yıl hani Trabzonspor şampiyonluk mücadelesini İstanbul'un üç büyüklerinin dışında kalan bir takımla Belediyespor'la verdi ve onunla bile baş edemedi Trabzonspor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi önünde üç İstanbullu birden var, üç büyükler var ve altışar puan geride Trabzonspor.
Evet.
İşte bugünden Trabzonspor'un şampiyonluk konuşmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Trabzonspor hocanın dediği gibi maç maç gidecek.
Hı hı.
Bir mucize olur mu? Futbolda her zaman mucizeler vardır. O pencereden bakmak lazım Trabzonspor'un şampiyonluk iddiasına diyorum ben.
Peki önündeki maç fikstürünü de arkadaşlarımız ekranlarımıza getirdiler. Zorlu bir periyoda da giriyor aslında. Gaziantep Futbol Kulübü maçı, Başakşehir deplasmanı, Fenerbahçe, Kasımpaşa deplasmanı, Alanya ve Erzurumspor. Bu tabloya ne diyorsunuz? Kaç puana çıkar buradan sizce?
Vallahi zorsuz bir tablo yok zaten Çiğdem. Hepsi zorlu tabloların.
<laughs> Evet.
E, Trabzonspor bu maçların e, beşini de kazanabilir ama beşini berabere de bitirebilir. Yani Trabzonspor öyle bir takım. Şu an Trabzon e, arkayı güvenceye almış. Önümüzdeki sezonun planlamalarını yaparken bu seneden defans yapma işini e, artık bitirmiş.
Hı hı.
Bütün e, akıl gücünü, yeteneğini, kasını, şuyunu hepsini hücum zenginliği üzerine, skor alma üzerine e, kurgulamaya başlamış bir teknik adam doğrusuyla yol, yol alıyor bana göre.
Hı hı.
E, o yüzden hani e, kötü oyunla, hükmetmeyen oyunla e, günlük skorlar alabilirsin ama sürekliliği sağlayacak olan senin toplam kaliten ve e, oyun gücün.
Peki.
O anlamda Trabzonspor'un üzerine koyması ve biraz daha mesafe alması gerekiyor.
Hı hı.
Hep birlikte görüyoruz zaten onu da.
Selahattin Kınalı, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim Çiğdem. Görüşmek üzere. Herkese tekrar selam.
Teşekkür.